Nasıl onurluyum anlatamam. Geçen gün Selahattin'le konuşurken ona dedim ki ben halkımızın bu coşkusu, kararlılığı, bu sevgisi karşısında çok heyecanlanıyorum. Bu normal mi dedim, o da sordu. O da bana dedi ki böyle bir irade karşısında heyecanlanmamak mümkün mü? Ben de heyecanlanıyordum dedi. Böyle bir halk karşısında heyecanlanmamak mümkün mü? Merhaba değerli kardeşlerim, Colemêrg'in fedakar, yurtsever halkı. Şimdi kaybetmenin paniği ve korkusuyla meydan meydan gezip selo selo diye kuyruğuna basılmış kedi gibi miyavlayıp duruyor. Birileri aslanları kafese kilitleyince çakalların ormanının kralı olacağını saniyor. Yanıldılar, yenildiler. Şimdi ormanın kralı on dört Mayıs'ta sandığa gidecek olan sizlersiniz artık.